Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Görmüş olduğunuz gibi Casehug sitesindeyiz. 22.462 dolarda bakiyemiz var. Siz de siteye gelmek için açıklamaya ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Şimdi bugün neler yapacağız? Etkinliğin 3 günü kalmış. Eğer dilerseniz etkinlikte siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Şöyle kısaca siteden bahsedeyim. Upgrade var, Skin Changer, Giveaways, Free Case ve Case Battle kısmı burada mevcut. Şimdi aşağıda kasalar var. Hemen şuradan biz de kasalarımızdan açalım. Daha fazla bekletmeden. Ne açıyoruz? Bugün Lab kasasını açacağım. Deneme amaçlı yapacağım bunu. Üçlü açıyorum. 450 dolar veriyorum. Eğer ki çok hızlı geldin ve beni bitirdin. Tamam. Sıkıntı yok. Geri dönüyorum. Demek ki lab açmayacağız. O zaman şöyle Blaze kasasından açalım mı? Deneme yapalım yine. İkili açıyorum. 70 dolar verdim. Evet. Düşük veriyor. Neyse, problem değil. Yine toparlarız bence. Buy Glowstone. 70 dolar veriyorum. Itemlar güzel derken abi çok düşük veriyorsun. O zaman ne yapıyoruz? Hadi gidelim kasa savaşına. Bence şansımız burada daha çok. En azından seviyoruz. Şimdi hangi kasayı koyuyoruz? Hall kasasını koyuyorum. Dörtlü koydum. 1200 dolar buradan. Yanına ne koyalım? Printstream koymayacağım. Candy Shop koymayacağım. Biraz aşağı insek. Biraz daha inelim. Bunlardan ne alabiliriz? Valla bir tane kuantum attım ya. 1558 oldu. O zaman şöyle Turbo Vine olabilir. 2 tane. 1658. Kaç kasa olmuş? 7. 10'a tamamlayalım mı? 9, 10. Turbo Vine denemiş olacağız şu anda. Var mıydı başka kasam? Yok. Tamam. Evet, 1800 dolar. 2 kişilik olsun. Ya şimdilik klasik oynayalım. Bence şu an klasik iyidir. Hadi bir deneyelim bakalım şansımızı. Botumuzu da çağıralım. 10 tane kasamız var. Seviyemizde atladık. 14 dolarla iki taraflı başladık. Hadi. Yani hall kasasından niye gelmiyor? Of, kötü oldu bu.
Tamam, son kasa buradan. Ya gelmedi. Bana da gelmedi. Gelir diye düşündüm. Kuantum vereceksin mi bize? Abi niye böyle oluyor? Gitti zaten. Elden gitti. Yani buradan benim bir şey çıkartmam gerekiyor ki 1300 dolarlık bir item var mı bu kasada? Yok. Aynı itemler de atıp duruyor. Gitti. Neyse, sıkıntı yok ya. Problem değil. Bunu da bir şekilde atlatırız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadarlık yeterli. Siz de siteye gelmek için açıklamaya ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle çekilişimiz var. Onu da size göstereyim. Bir adet The Monster 1200 dolarlık item veriyoruz. Bir de yanına AP Fate 1200 dolarlık item veriyoruz. Minimum 5 dolar yatıracaksınız. Ama hemen şuradan hatırlatalım. Promosyon kodumuz Arisya, mutlaka kullanın. Arisya kodunu kullandığınızda katılabiliyorsunuz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çekilişi kaçırmayın. Hoşça kalın.